Arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Evet. Mesela lobiste bir giriyoruz. Ve tekli başlangıç yapalım artık. Ben hemen başlıyorum. Bakın start geldi. Oyun başlayınca sessiz olacağım. Arkadaşlar siz izleyin, tamam mı? Bir başlasın, iyi seyirler diyeceğim size. <laughs> Arkadaşlar oyun, oyun böyle donuyor mu yoksa? Dur şurada bir şey var. Ahmet Ağustos gün mavi bir versus S bir. Bu kimse? Abubakar beş okuyamadım ya ben. Boş verin. Sesim gelmiyor bilir. Arkadaşlar size iyi seyirler. Hadi geçiyoruz. Arkadaşlar bakın pusu olabilir. Bakın gördünüz mü? Pusu oluyor bazen. Böyle kalıyorlar, pusu yapıyorlar bize. Bunlara kanmayın. Bakın bakın bakın. Adam çıktı. Bakacağız. Canımızı bir dolduralım. Arkadaşlar. Ay düştüm arkadaşlar, durun. Arkadaşlar. Mermi yapmadım be. Oo iyi oldu. Arkadaşlar şu anda çok zor bir işteyiz. Bakın size taktiği göstereceğim. Arkadaşlar iyi izleyin. Bakın böyle yapacaksınız. Adam zaten buradan gözüküyor.
Tamam arkadaşlar. Böyle bekle yeniyoruz. Bu skor yazan yerde de görebilirsiniz. altı altı kere öldürmüşüm. Arkadaşlar. Bir iyi büyük. Adam beni buradan vurmaya çalışıyor. Ben ilk önce harekete geçiyorum arkadaşlar. Ama kötü silahlar da geliyor bazen. Öldüremiyorum. Çok zor. Arkadaşlar bir şu bak Rayho Disco'ya yerler buraya gelsin döverim. O benim çünkü arkadaşım. Söyleyeyim size. Hemen şöyle öldürelim. Arkadaşlar on dört kişi öldü. on dört kere öldürmüşüm. Adam da tam bir bal ya. Bir seviye iki olmuşuz. İnşallah orada gelmez. Haydi az önce beni öldürüyordu arkadaşlar. Şimdi dayağı yedi adam. Son şeyde de pala çıkıyor. Adayat. Bu tekli tekli atıyor. Pompalı düşünün arkadaşlar P U B G'de. Bakın, bakın bak ben bunlarla ölüyorum arkadaşlar. Ama adamı yine de acıktık. Bu ne? Arkadaşlar bunu öldürürsek şans. Hadi bay bay. Uf. Arkadaşlar adam adamı nasıl öldüreceğim? Bir bakacağız. Tamam.
Artık şu silahları değişsin arkadaşlar ya. Bıktık. bir, iki, üç. Ay ıskaladım arkadaşlar. Öleceğiz öleceğiz. Adam geliyor. Uh, son anda. Arkadaşlar. Hadi bir. Poç. Sesi biraz değişik geliyor hep. Arkadaşlar. Oyunda, oyunda altı dakika olmuş oyunda oynamamızın. Ve otuz birde otuz birinci öldürüşte kazanıyoruz galiba. Ya da o adamın silahı iyi bu sefer. Adamın silahı iyiymiş arkadaşlar. Az kaldı kazanmamıza. Uy, uy, iyi iyi. İyi şeyler kazanıyoruz oyunda. Şöyle. Arka, arabada P U B G, arabada P U B G oynarken aklıma gelen şeyler. Bo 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 bas I K K F O. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Selam. Adam geldi arkadaşlar, biz sıçtık. Sıçmamışız. Şaka yaptım. Daha söylemeyeceğim. Ayıptır çünkü. Özür dilerim. Arkadaşlar Transformers Megatron haritası gitmiş P U B G oynama. Birkaç, birkaç gün önce P U B G oynayanlara söylüyorum. Ya da duyanlar birkaç gün önce. Şöyle öldürelim. Süpürge haritası geldi. Biliyor musunuz? dört Eylül'de güncellemesi geldi. üç Eylül'de Transformers Megatron'lar kaldırıldı. İyi pompalı çıktı ha bize. Oyundan sekiz dakika oldu. Böyle uzun videolar yapmıyordum arkadaşlar. Bu benim ilk uzun videom. Şöyle otuz üç kere öldürmüşüz. Ne zaman bitecek bu? Bana bir gelsin arkadaşlar. Şans, şans değdi. dokuz dakika oldu şimdi. dokuz dakikaya yedi girdik.
Seviye atladım. Üçüncü seviye oldum. otuz beş kişi öldürmüşüm. Yani gördünüz. O iyi silah bu. Pro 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 pro, benim adım Pro. Pro. Bu ne lan? Ağ- Ağırlamaz. Ben bununla kötü oluyorum. Baksanıza. Dur. Arkadaşlar bu kötü. Bununla biraz zor öldürürüz. Roket. Uy arkadaşlar kazandık. O dakikada kazandık. elli elli beş kırk kere öldürmüşüm. Birinci olmuşum. Oo. Bot yokmuş takımda. Ay. Öldürülen bot sayısı. Ayrılalım. Arkadaşlar. Bakın Rayo Discovery'yi elli abone yapacağım. U C L yayınları var. Zaten söylemişti. Şunu şöyle yapayım. Arkadaşlar oyunu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.